Bir ortama girdiğinde kimin senden hoşlanmadığını beş saniyede anlamak ister miydin? İnsanlar bakışlarını, kelimelerini, hatta bazıları mimiklerini bile kontrol edebilir ve onlara güvenmeni, onları sevmeni sağlar. Fakat bu yeteneklere sahip manipülatörler bir yeri kontrol etme ihtiyacı duymaz. Çünkü çoğu insanın bu noktayı önemsemediğini ve görmediğini bilir. Ayaklar baş bölgesinden uzak olduğu ve çoğu zaman saklaması kolay olduğu için saklanmak istenen çoğu duyguyu beyin o bölgeye iletir. Peki bir insan senden hoşlanmıyor ve orada bulunmanı istemiyorsa ayakları nasıl sinyaller verir? Birisi seninle konuşurken ayakları başka yere dönükse, sandalyenin altına toplanmışsa veya sürekli yer değiştiriyorsa bu sıkılmanın, huzursuzluğun ve kimi zaman kaçma isteğinin açık göstergesidir. Bitti mi? Bitmedi. Görünmeyen Güç kitabımda bedenin gizli sinyallerini deşifre edip nasıl psikolojik üstünlük kuracağını bilimsel kaynaklarla ve pratik tekniklerle adım adım aktardım. Beden dilinde ustalaşmak, süper güç kazanmakla eşdeğer. Algıyı, kontrolü ve güveni eline almak sadece bir tık uzağında. Her ortamda uygulayabileceğin teknikler, gözlemler ve günlük hayattan örneklerle dolu bu rehber şimdi seni bekliyor. Bu fırsatı kaçırma. Şimdi al, güç sende olsun. Unutma, kazananlar kelimelerden fazlasını okur.